İnsanlar bu motoru aldı. Allah göstermesin kaza bela bir şey oldu. Bu motorun parçaları stokta var mı yoksa ne zaman gelir? Bu arada motorumuzda vites göstergesi var ama boştayken görünmüyor. Vitesi 1'e attığımda bu şekilde vitesi görebiliyoruz. Şöyle yaklaşayım. Yani motorumuzda vites göstergesi var. Ama neredeyse karınca doğası gibi yapmışlar. Onun biraz daha büyük olmasını isterdim. Aslında şu an hazır Bakırköy'e kadar da gelmişken yani buradaki ruh ve sinir hastalıkları hastanesine de bir uğrasam yeridir. Çünkü yaptığımız işler gerçekten normal değil. Şimdi birinci vitesteyim, gaz açıyorum. Attım 2'ye. Arkadaşlar öncelikle videoma hoş geldiniz. Benden uzun zamandır istediğiniz RKS'nin A250'si ile beraberiz. Şimdi motorlarımızın açılarını biraz değiştirdik. Bu siyah rengi, bu nardo gri rengi. Bu arada arkadaşlar videonun başında hatırlatayım. Motoru beğenseniz de beğenmeseniz de emeğimiz için bir like atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten bugün bu motorları çekmek için 250 kilometre yol geldim. Aslında şu an hazır Bakırköy'e kadar da gelmişken yani buradaki ruh ve sinir hastalıkları hastanesine de bir uğrasam yeridir. Çünkü yaptığımız işler gerçekten normal değil. O yüzden bir like'ınızı çok görmeyin. Şimdi ilk önce motorumuzun tasarımından bir başlayalım. Sağ taraftan motorumuz böyle görünüyor. Etraftan da çok fazla insan geçiyor ama şöyle kafadan da motora bir bakalım. Bu arada şu an etrafta çok fazla rüzgar olduğu için kaskı kafama taktım. GoPro ile çekiyorum. Şimdi tasarımdan devam edelim. Arkadaşlar RKS'nin bu A250'si Kawasaki Z1000'in görüntü olarak neredeyse aynısı. Zaten egzozları falan görüyorsunuz. Şimdi bu motorumuzu sağ açıdan görüyoruz. Bu motorumuzu sol açıdan görüyoruz. Şöyle baktığınız zaman zaten çift egzoz motorda yer alıyor. 250 cc bir motorda hem çift egzoz hem çift çıkış biraz abartı olmuş mu derseniz olmuş ama Z1000'e benzetmek adına da bunu bu şekilde yapmışlar. 250 cc sınıfında çift egzozu yanlış hatırlamıyorsam sadece Suzuki Inazuma'da görmüştüm. Ama bu motorumuzda da egzozu sağlı ve sollu yapmışlar. Dediğim gibi Z1000'e benzetmek istemişler. Şöyle biraz daha motorun tasarımından devam edelim. Bu arada sizce hangi rengi daha güzel arkadaşlar? Bunu da yorumlar kısmına yazarsınız. Motorumuzun şekli şemali böyle. Hemen teknik verilerinden bahsedeyim. Zaten R250'deki motor bloğunun aynısı 250 cc çift silindir, 24,5 beygir güç ve 23 küsür Nm tork üretiyor. Ha tabii ki de ben bugün topspeed deneyemeyeceğim ama yani aynı blok varsa aşağı yukarı R250 ile aynı gidiyor diyebiliriz. İzlemediyseniz de kanalımda o videoyu bulup izleyebilirsiniz. Şimdi hemen motorun göstergesini sizlere göstermek istiyorum. Göstergeden devam edelim. Az önce motorun göstergesini tanıtmıştım ama üzerinde poşet vardı. Yetkili servisteki ustamız poşeti söktü. O yüzden daha net göstermek adına tekrardan bir çekmek istedim. Şimdi Z1000'de olduğu gibi 3000 devre kadar devir göstergemiz burada. 4000 devirden sonra yukarıdan devam ediyor. Aşağı tarafa geçtiğimizde burada benzin göstergesi, burada yapmış olduğumuz hız, burada toplam kilometre, buradaki tuşla değiştirdiğimiz zaman da trip metre geliyor. Bir daha basıyoruz. Toplam kilometre, başka da bir şey yok. Aşağıda da saati görüyoruz. Göstergemiz bu şekilde oldukça sade, oldukça basit bir gösterge. Aslında bu motorun üstünde doğrudan R250'deki göstergeyi de görmek isterdim. Ama göstergemiz bu şekilde bayağı bir boş.
Kumandalardan devam edeyim. Burada bir tane aç kapa butonumuz. Burada ABS'yi açıp kapatabileceğimiz buton. Burada da çalıştırma butonu yer alıyor. Sol tarafa da geçtiğimizde burada bir tane selektör, burada bir tane uzun kısa butonumuz, burada dörtlü flaşör, burada sağ sol sinyal, burada da kornamız yer alıyor. Hemen şöyle motorun kornasına da bir bakalım. Motorun kornası da bu şekildeymiş. Kumandalarda R250'ye göre tabii ki de farklılıklar var. Çünkü onun ekranı daha farklı olduğundan dolayı menüler arasında geçiş yapabileceğiniz görmüş olduğunuz gibi. Hatta ben onun yanına da bir gideyim motor ısınırken. R250'de böyle bir tuş takımı yer alıyor ve burada da TCS'yi, ABS'yi kapatabildiğimiz butonlar yer alıyor. A250'ye de geçtiğimizde motorumuzda ön arka ABS standart olarak geliyor ama motorumuzda TCS yok. Şimdi motorumuz biraz ısındı, o yüzden biraz gaz vereceğim. Şu üst tarafı da görün diye gaz veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi 3000 devirden sonra üst taraflar yanmaya başlıyor. Hazır motorumuz çalışıyorken şöyle size sesini de dinleteyim. Çift egzoz olduğundan dolayı ses R250'ye göre daha az. Bu arada mikrofon kaskımın içinde rüzgar olduğu için o şekilde çekiyorum. O yüzden sesi fazla duymuyor olabilirsiniz ama motorun ses tonu falan gayet güzel. Motor rölantide bu şekilde çalışıyor. Gaz veriyorum. Motorumuzun sesi bu şekilde. Şimdi stop edelim. A250 modelinde sevdiğim yanlardan bir tanesi görmüş olduğunuz gibi farlar, sinyaller, park lambaları, arka stop, arka sinyaller vesaire her yer led ve görüntü itibariyle de bayağı kuvvetli duruyor. Tabii bunu gece test etmek lazım ama R250'de ben gece testi yapmıştım. O videoyu dediğim gibi izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çünkü far yapısına bakılırsa R250 gibi güçlü farları var gibi duruyor. O yüzden o videoyu izleyerek oradan bir fikir edinebilirsiniz. Motorumuzun ön fren maneti görmüş olduğunuz gibi 5 seviye ayarlanabilir durumda ama sol tarafta debriyaj tarafında herhangi bir şekilde ayar göremiyoruz. Sol taraf standart. Bu arada gözüme çarpmışken ön fren hidrolik kutusundan da bahsetmek isterim. R250'de de aynı, A250'de de aynı. Böyle dikdörtgen çirkin bir tane fren hidrolik kutusu koymak yerine böyle şık güzel bir hidrolik kutusu koymuşlar. Yalnız gözüme takılmışken bu motorun hoşuma gitmeyen detaylarından bir tanesini size göstermek istiyorum. Bu motorumuzda şöyle yaklaşayım. Şuradaki vidanın altındaki pulda paslanmalar başlamış ve bu motorumuz 0 kilometre. Nardo Gri'de bu daha çok göze batıyor. Hatta hemen şöyle göstereyim. Kameradan net bir şekilde görebiliyorsunuzdur umarım. Şuralarda paslanmalar başlamış. Şunu da belirteyim. Yani Çin üretimli motosikletlerde genel olarak %100 hepsinde özellikle şase kısmında ufak ufak paslanmalar başlıyor. Yani bunu artık alıştık. Bunu bu şekilde görmeye alıştık. Ve bu motorumuzda da bu şekilde paslanmalar var. Bu arada gözüme takılan detaylardan bir tanesi, hemen şöyle göstereyim. Şurada iki tane işlevi olmayan yer görüyorsunuz. Bunun da sebebi arkadaşlar, hemen R250'ye gideyim. Ortak parça kullanılmış. R250'de buraya çamurluk geldiğinden dolayı burada böyle bir çıkıntı var. Yani şu çamurluğun bağlandığı burada böyle bir çıkıntı var. A250'ye geçtiğimizde Çamurluk buraya gelmediğinden dolayı bu benim böyle gözüme battı. Hemen böyle R250 de varken yanında bunu böyle kıyaslayabildim. Yani buradan da iki motorun da ortak parça kullandığını anlayabiliyoruz. Şimdi motorun lastik ebatlarından sizlere bahsedeyim. Ön tarafta 110 70 17. Hemen arka tarafa bakıyorum. Arka tarafta da 140 70 17 ebatında lastik görüyoruz. R250'de bu değerler daha yüksekti. R250'nin hemen size şöyle lastik ebatlarını göstereyim. 150 70 17. Yani bu motorumuzda bir tık küçük lastik kullanmış RKS. Ama daha motoru kullanmadan şunu size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu modeli tercih edecekseniz kesinlikle hemen lastiklerini değiştirmeniz lazım. Şimdi motorun sele konforuna şöyle bir dışarıdayken bakalım. Motorun sürücü selesi oldukça yumuşak. Artçı selesine bakalım. Motorun artçı selesi de yumuşak. R250 inceleme videomu hatırlarsanız bunda şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Şu kenardaki o alttaki plastik taban var arkadaşlar. Şuradan çok rahat hissediliyor. Bunun üstüne bindiğinizde rahat edemezsiniz demiştim. Ama A250'de bakayım o durum geçerli değil. Bayağı bir altta arada bayağı bir katman var. Yani buna bir artçı aldığınızda kolay kolay rahatsız olmaz diye düşünüyorum. Çünkü motor çift silindir olduğundan dolayı da çok fazla titreşime sahip değil. O yüzden bunda artçınız rahat eder. Motorumuzun yakıt kapasitesi 17 litre ve bu motorun ortalama 4 litre ile 6 litre arasında yakacağını düşünürsek 17 litre depo gayet mantıklı olmuş. Söylemediysem hemen belirteyim, bu motorumuz su soğutmalı sıralı 6 vites bir motosiklet. Bunu da böyle araya eklemiş olayım. Hangisiyle sürüşe çıkayım fark ediyor mu?
Siyahla gidebilirsin abi.
Tamam.
Hangi?
Benzin ikisinde de yok. O zaman benzin gelene kadar ustam şu an kayıttayım, sana şunu sorayım. İnsanlar bu motoru aldı, Allah göstermesin kaza bela bir şey oldu. Bu motorun parçaları stokta var mı yoksa ne zaman gelir?
Şu an stokta hepsi var. Fabrika stoğunda. Bizim elimizde olmuyor. Bütün motorlar için geçerli bu.
Tamam.
Elimizde sadece böyle kilometre teli falan oluyor. Geri kalan granajlar işte atıyorum debriyaj kapağı bilmem ne bu tür şeyler hep fabrikanın stoğunda oluyor. Fabrika stokta var gözüküyorsa sipariş ediyoruz. 3-4 günde gönderiyorlar ücretli siparişler. Çünkü kazada genelde ücretli sipariş oluyor. Adam geliyor parasıyla sipariş veriyor. Garantiden sipariş ettiklerinde de 10 gün 15 gün arası sürüyor. Çünkü ürünü inceliyorlar. Bazen ürünü göndermemizi istiyorlar. Ondan sonra yenisini gönderiyorlar bize. Onda biraz daha uzun sürüyor süreç.
Anladım. Ben şimdi RKS'nin bu R250'sini de test etmiştim.
Evet abi.
O videoda da öncesinde yetkili servisine gidip parça stoğunu sormuştum. Yok demişlerdi. Özellikle video yayınladıktan sonra yağ filtresi bile bulamayan insanlar vardı. O sıkıntılar çözüldü mü?
Abi yağ filtresi biz koyuyoruz. Boşun birkaç farklı markanınkini bile koyabiliyoruz hatta müşterinin isteğine göre.
Tamam.
Ondan sonra hava filtresi yok şu an. Onu da biz kendimiz yaptırıyoruz zaten. Direkt sökeceğiz, aynısından yaptıracağız. Mesela fabrika stoğuna daha girilmediği için.
Bunu da niye soruyorum? Sen şimdi buradaki bayi olarak bunları yaptırıyorsun ama atıyorum Ankara'daki adam ne yapacak?
Ankara'da mesela o
Örnek olarak verdim Ankara'yı. Başka bir yerde olabilir.
ben sana şöyle söyleyeyim abi. Bizde Bayiler önemli aslında. Bayiler ne kadar ilgileniyorsa seninle o kadar bulursun parçanı. Şimdi bize gelen müşteri hiçbir zaman geri çevirmiyoruz. Bir şekilde onun parçalarını vesaire her şeyini buluyoruz, tamamlıyoruz, teslim ediyoruz motorunu.
Anladım. R250'nin parça stoğu ne durumda?
A250'nin de dediğim gibi hepsinin granaj falan bu tür şeyler zaten hep stokları var abi. Sipariş ettiğinde direkt geliyor. Şu an bizim üst katta da hatta ön çamurluk falan 3-4 tane sipariş gelmişti.
Evet.
Öndekinin plakalığına falan vurup çizilenler vardı. Onlar da geldi. Yukarıda duruyor yani. Hatta fabrika stokta var diye gösteriyorsa bize sipariş ettiğimizde 3-4 günde geliyor.
Tamam. Bunu da niye sordum? Çünkü o R250'nin videosunu çekeli ortalama 3 ay falan olmuştur. O zaman sıkıntılıydı biraz. Parça sıkıntısı çözüldü diyebiliriz. O zaman senin söylediğine göre.
Parça değil zaten direkt motor ilk başlarda zaten biraz gecikmişti.
Evet.
Fuarda falan satın alanlar 2-3 ay sonra teslim aldı motorlarını yani. Motor biraz geç geldi. Üstüne de parçalar geldi. Şu an hepsi gelmiş oldu yani. Şu an bir şey yok. Eksiği yok motorun.
O zaman şu an izleyen bütün insanlara A250'de de RKS R250'de de parça sıkıntısı yok diyebilir miyiz?
Yok abi. Parça sıkıntısı yok.
Tamamdır.
Herhangi bir eksik bir şey görmüyorum. Aşağıda da bizim kazalı motorlarımız var.
Tamam.
İşte sigorta işlemlerini falan bekleyenler var. Hepsinin parçalarını bile biz şu an önceden sipariş ettik. Şu an hepsi yolda mesela. Parçaları gelecek. Herhangi bir eksik parçası yok yani. Ha, maneti yokmuş, bunu gidelim başkasından uyduralım falan demedik yani. Her şeyi direkt kendi listesinden çıkarttık, sipariş ettik. Hiçbir eksik parça görünmedi yani.
Anladım. O zaman bunu da böyle videonun arasına eklediğimiz iyi oldu. Direkt RKS'nin yetkili servisinin ustasından bunları da duymuş olduk. Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Motorun içerisinde benzin yoktu. Test sürüşüne çıkmadan önce içerisine benzin koyduk. O ara ben de size şöyle anahtarlarını göstereyim. Motorun anahtarları bu şekilde. Şu ortaya bir tane RKS logosu konsaymış, güzel olabilirmiş. Ama anahtarlarımızın şekli şemali bu. Motorun sele yüksekliğinden de sizlere şöyle bahsedeyim. Topuğum yere tam basıyor. Dizim bayağı bir kırılıyor. Benim boyum 1.81. Sizin de boyunuz eğer 1.60'ın üstündeyse bu motoru rahat bir şekilde kullanabilir. Üstüne bindiğinizde ileri geri manevralarını rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen şuradan aşağıya doğru testimize başlayalım. Bakalım motorun tadı, lezzeti nasılmış. Motorun üstüne bindim. Aynalarımı kendime göre ayarlıyorum. Şöyle normal sürüş pozisyonunda aynaların %40'ı yok diyebilirim. Ama kalan %60'da da arkayı net bir şekilde görebiliyorum. Hiç bilmediğim yerlerdeyim. İstanbul Bakırköy'deyim. Bakalım kaybolmam umarım. Ya kaybolmam tabii de bilmediğim yerler. Şimdi özellikle şöyle motoru çukurdan vesaire geçireyim. Bak şu an önümüz çukur. Motorun bakayım amortisör konforu yine bir daha geçeyim. Çok kötü değil ama çok da aşırı yumuşak olduğunu söyleyemem. Bu arada motorumuzda vites göstergesi var ama boştayken görünmüyor. Vitesi 1'e attığımda bu şekilde vitesi görebiliyoruz. Şöyle yaklaşayım. Yani motorumuzda vites göstergesi var. Ama neredeyse karınca doğası gibi yapmışlar. Onun biraz daha büyük olmasını isterdim. Motorda dikkatimi çeken şöyle olumsuz bir durum var. Benim boyum dediğim gibi 1.81 ama boyunuz 1.90 ve üzerindeyse diziniz buraya sığmaz. Benim boyum şu an burayı tam kurtarıyor. O yüzden 1.90 ve üzerinde burada rahat edemezsiniz. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi birinci vitesteyim, gaz açıyorum. Attım 2'ye.
R250 ile hemen hemen aynı diyebilirim. Çünkü zaten motorun bloğu aynı. O yüzden gaz tepkileri de R250'ye oldukça yakın. Bu motorun top speed'ini merak edebilirsiniz. Ama bence arkadaşlar R250 kadar bir top speed'i bence bu motorun vardır. Motorun hızlanışı falan böyle. Eğer sizlerden biri bu motosikleti satın alır da rodajını bitirir bana ulaşırsa o zaman top speed'ine, her viteste kesicide ne gördüğüne bakarız. Şimdi motorla bir fren testi yapmak istiyorum. Başımıza ani bir şey geldi diyelim. Bakalım motor nasıl duruyor. Abi lastikler gerçekten çok kötü. Fren olarak zaten çift disk fren var gördünüz. Yani motorun frenleri motoru gittiği kadar durduracak ama lastikler çok kötü. Bu lastiklerin yani değişmesi lazım. Olur iş değil. Motorun sürüş hissiyatından sizlere bahsedecek olursam 250 cc naked sınıfında bir motosikletin oturuş pozisyonu nasıl olmalıysa bu motorun da oturuş pozisyonu o şekilde. Makine çift silindir, çok fazla titremiyor eyvallah ama amortisörleri dediğim gibi sert. O yüzden yani motoru sürmek amortisörlerinden dolayı bir tık böyle çukurdan vesaire geçtiğinizde sizi rahatsız ediyor ama normal düz yolda giderken bence bu motorun sürüş hissiyatı gayet güzel. Bunu da böyle söylemem lazım. Biraz da sistemde bulunmak istiyorum. Ben RKS'ye ulaştım. Dedim ki bak bu A250 modelinizi merak ediyorlar. Yok mu bir tane test motorunuz ya da teste bir tane dedim motor açın. Bu motoru dedim inceleyelim ama firma ilgisiz arkadaşlar. Bayiler de birçok bayi ilgisiz. Ben de eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, etmiyorsanız da aşağıda link var, edebilirsiniz. Orada bir story paylaştım. Dedim ki ben bu A250'yi bulamıyorum. RKS bayinde çalışan vesaire varsa bana dönebilir. Ve benim bu paylaşmış olduğum story'den sonra İstanbul Bakırköy'deki Burrata Motor, videonun başında da gördünüz. Beni buraya davet etti. Dedim motorumuz mevcut. Gelip videosunu çekebilirsiniz. Test sürüşü de yapabilirsiniz. O yüzden kendilerine tekrardan buradan teşekkür ediyorum. Yani sistemim de şu. Abi firmalar neden test motoru açmıyorsunuz? Aynısını Aurora'da da yaşadım, Falcon'da da yaşadım ama onların Kocaeli İzmit'teki bayileri bana yardımcı oldular ve motorla ufak bir test sürüşü yapabildik ve motoru inceleyebildik. RKS hiçbir şekilde niyeyse test motoru vermeye yanaşmıyor. Ama bugün buradaki Bakırköy'deki RKS bayi sağ olsun bize böyle bir imkan sağladı ve motoru ben de sizler için test ediyorum. Şimdi gelelim işinin civcivli kısmına. Sen bu motoru sürdün ettin, bize tavsiye eder misin, motoru beğendin mi derseniz. Arkadaşlar ben size alın veya almayın demiyorum. Motorun fiyatı ortada, şu an 166.000 TL gibi bir fiyatı var. Makine olarak çift silindir, 24,5 beygir ama 170-175 gibi hızlara çıkabilen bir blok. Parça konusunda da ustamızın söylediklerini duydunuz. Artık stoklara parçalar girmiş. O yüzden bu motoru tercih edip etmemek size kalmış. Ama bu motoru alırsanız da avantajınız ne olur? Abi bu motoru nereye çekersen çek, bu motor neymiş ne değilmiş falan diye yanına gelirler. Zaten bu motor alan insanlar çok büyük ihtimalle RKS yazılarını söküp buraya Kawasaki yazar. Yani o eski mesela hatırlayanlar vardır. Hyosung GT250'lerdeki Hyosung yazılarını söküp Suzuki yazıyorlardı. GSX-R yazıyorlardı. Bu motorda da dediğim gibi bu stickerları söküp bu motor Z1000'e görüntü olarak en azından yani yazı olarak da çevrilir ki alan birçok insan da öyle yapacaktır bence.
Arkadaşlar motorun selesinin altını sizlere göstereyim diye açtım ama önce sürücü selesi çıkıyor, ondan sonra artçı selesi çıkıyor. Farklı bir sistem yapmışlar. Artçı selesinin altı da bu şekilde, sürücü selesinin altını da böyle bu şekilde de görmüş olduk. Şimdi ben burayı tekrar bir toplayayım. Şimdi önce artçı selesinin arka kısmını bu şekilde oturtup ileriye doğru sürüyoruz. Bu şekilde yerine oturuyor. Ondan sonra sürücü selesinin önce şöyle önünü takıyoruz. İnşallah takabileceğim. Evet. Seleyi de bu şekilde oturttuk mu? Oturtamadık. Niye oturmadı? Dur bakayım. Evet. Motorumuzda enteresan bir sele açılış sistemi var. Önce sürücü selesi buradan böyle açılıyor. Sonra artçı selesi açılıyormuş. Ben de böyle sizlerle beraber tecrübe etmiş oldum. Anahtar yeri de burada. Şimdi ne yapalım? Selenin altını gösterdiğimize göre ufak ufak videomuzun sonuna gelelim. Motoru incik cincik detaylı bir şekilde inceledim. Gördünüz. Ve sırf siz bu motoru çok fazla merak ediyorsunuz diye 125 kilometre yol geldim ve şimdi tekrardan 125 kilometre yol gideceğim. Siz de benim bu emeğim için videoya bir like atmayı unutmayın. Onun dışında aşağıda katıl, teşekkür vesaire, oradan da destek olmak isterseniz destek olabilirsiniz dedim ve videomu kapatıyorum. Eğer halen de kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, video bildirimlerini açmayı ve aşağıda açıklama kısmında bulunan linklerden de sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın diyorum ve kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.